Şebnem?
Tam denk getirmiş olsaydın şu an polis seni götürüyordu, farkındasın değil mi? Beni de poşete koymuşlardı, suratıma fermuarı çekiyorlardı.
Ya senin burada ne işin var? Hem sen nasıl girdin içeri?
Ön kapının ve mutfağın anahtarını verdiler bana. Şebnem Hanım da şifreyi söylemişti. Ayrıca ben bu restoranın şefi değil miyim? İstediğim zaman gelir çalışırım.
Gecenin üçünü mü buldun çalışacak? Hem ne çalışması bu? Menemen yapmışsın.
Aa bir dakika. O senin bildiğin menemenlere benzemez. Gel benimle. Gel hadi. Tadına bak bakalım.
Ay saçmalama.
Siz metropol kadınları geceleri yersen bir tarafımız yağ tutar diye düşünüyorsunuz değil mi? Ayrıca bu kıyafet olmamış. Ben seni evde de satenlerle geziyorsundur diye düşünmüştüm.
Lütfen evde nasıl gezdiğimi düşünme. Ayrıca ne alakası var? Tam tadında değil, ondan yemiyorum.
Hmm. Önyargılar kraliçesi. Tadına bakmadan nereden biliyorsun? Oo, Batuhan.
Şimdi tat bakalım.
Güzel seçim. Bu defa takdir ettim seni.
Bu şekilde yemeyeceğim tabii ki.
Şef seni elleriyle besliyor. Daha ne istiyorsun?
Sen gerçekten normal değilsin.
Tamam, anladım. Daha önce de söyledin. Ama sen de şu normalin yakasını bırak rica ediyorum. Normal senden sıkılmış. Sal biraz. Aç bakayım şu ağzını. Aç uçak. Aç, aç, aç. Uçak geliyor. A, a. Bravo.
Güzel, güzel. Fena değil.
Yani şahane.
Evet, siz ne aradığınızı burada söylemeyecek misiniz?
Kızınca da siz basıyor dillerini.
Fırat Bey.
Naz Hanım. Yemek yapıyordum.
Fırat Bey, bakın. Şu anda benim restoranımdasınız.
Hı.
Gecenin bir vakti buraya izinsiz girdiniz. Ya artık ne derdiniz var söyleyecek misiniz acaba?
Terapi.
Efendim?
Bu benim kendimi iyi etme yöntemim.
Evde yapsaydınız terapinizi. Ha, pardon. Ee, eşiniz izin vermiyordur tabii.
Öncelikle evli değilim. İkincisi ailemle yaşıyorum. Yani malum bu saatte mutfağa girseydim onları uyandırırdım. Peki senin bu saatte burada ne işin var?
Soğutucu. Soğutucudan mesaj gelmiş. Gidip bakayım ona.
Aa tabii ya. Bizim çocuklar unutmuştur. Ben hallederim. Hatadır olur merak etme.
Dediğim gibi kanalın çok hoşuna gitti bu fikir. Sen de bu arada düşün işte. Haberleşiriz.
Tabii tabii haberleşiriz.
Oo, doktor. Göremiyoruz kaç zamandır seni. Nerelerdeydin?
Bu konu böyle ayaküstü konuşulmaz. Uzun uzun konuşmak lazım.
Hı?
Bana gidelim.
Tamam.
İşte bu akşam eski nişanlımdan konu açılınca benim bayağı bir sinirlerim bozuldu. Sonra toparlayamadım. Kendimi buraya attım.
Yani yine de bir haber verseydiniz.
Kusura bakma. Yarı yolda bırakıldın mı hiç?
Efendim?
Yani hiç böyle gidenin ardından baka kaldın mı?
Terk edilmeyi bana mı soruyorsun?
Kim terk etti seni? Şu sevgilin Tarcan mı? Ayrıldınız mı? Bu da senin ilk yardım kutun sanırım.
Öyle sayılır.
Giden sadece gidiyor. Yeni gidiyor. İstediğine gidiyor, başlangıçlara gidiyor. <sighs> Ardından nasıl bir enkaz bıraktığını umursamadan gidiyor işte. Sadece gidiyor.
Kalansa acıyla kalıyor. Onun kucağına bırakılan koca bir son oluyor sadece.
Hayatın terazisi de bir garip. Bazıları mutluluğa koşar. Derdi tasası arkasındakine bırakır.
Teselli aramaya başlayınca da hayat soruyor. Ödül mü bekliyorsun diye.
Terk etmek kolaya kaçmak bence. Kalıp mücadele etmek zormuş gibi.
Belki de zordur. Kim bilir.
Elveda demek bile zor geliyor gidene.
Çünkü onlar sadece merhabaları seviyor.
Kaçanlar acımasız.
Hayata tutunanlar yaralı.
Gidenler kalpsiz.
Kalanlar... Alo? Ya Şebnemciğim kusura bakma korkuttum seni. Yok yok önemli bir şey yok. Yarın konuşuruz tamam?
Konuşmamız yarım kaldı.
Yani bence öyle de kalsın. Yani şu saatte şurada olanlar saçmalık. Lütfen terapinizi evde uygulayın bir dahaki sefere.
Günaydın. Erkencisin.
Konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne hakkında?
Tavırlarınız, kişiliğiniz, dün gece olanlar. Uyuşamıyoruz. Artık burada çalışmaya devam edemezsiniz.
Neden? Bence harika bir uyumumuz var.
Nedense ben göremiyorum o uyumu. Daha ilk günden düzenimizi bozdunuz. Hale bakın, mutfak bile değişti.
Çok güzelsin.
O neydi şimdi ya?